Hallo, e, merhaba. Size güzel bir filmden e, şey anlatmak istiyorum.
Ceyhun ne gülüyorsun öyle deli danalar gibi annem kendi kendine?
Onu şimdi gördüm. E, Hindistan bir filmi. Çok güzel müzik yaptılar, çaldılar yani böyle dans ettiler falan. Ben de size gideceğim ya, size özel
Seninki coşmuş gene.
Benimki kim ayol?
mesela böyle.
Ver bakayım.
La la.
<laughs>
Böyle şey e, müzik şey
Ama al şu manyağı gözümün önünden azıtmış iyice.
Oh. Oh. Evlenemedi herhalde daha.
Ay oğlum nasıl evlenecek? Kim alır bu manyağı? Alsa bile üç gün sonra getirir kapıya bırakır. Allah'tan Almanya'da da gözüm görmüyor. Tamam senin amcanın kızı aranızda bir kan bağı var biliyorum ama benden uzak Dortmund'a yakın olsun vallahi. Azgın şey. Ay ay ay. Çek şunu bakayım.
Sibel ya resmen kayboldum. Kime sorsam yengemi tanımıyor. Hayatımın aşkını bulmaya kalktım. Yengemi bulamıyorum da aşkı nasıl bulacağım? Neresi nereye?
Hay Allah. Hanımefendi iyi misiniz? Bir şeyiniz yok değil mi?
Kalbim, kalbim çok hızlı çarpıyor.
Kalp şey mi var sizde de, panik atak mı var?
Yok, bu panikten öte bir atak.
Hastaneye gidelim isterseniz.
Sen olsun. Sen doktor musun Civa Hanım?
Hayır değilim ama galiba başınızı çarptınız. Şuurunuz pek yerinde değil gibi.
Şuur mu kaldı bende? otuz beş senedir bu anı bekliyorum. Sırf biriyle çarpışayım da dağılan dosyaları beraber toplayalım diye. Her sabah yıllarca dosyalarla elimden çıktım evden.
Eyvah eyvah abi, bu post travma yani.
Evet hanımefendi hadi hastaneye gidelim.
Bu ses tonu, bu bıyıklar. Ulan İstanbul, nelere kadirsin.
Çok şükür ucuz atlattık o zaman. Bizim gitmemiz gerekiyor. Size geçmiş olsun. İyi günler.
Ay, e, ne, e, şey, nereye gidiyorsun? Bir dakika bekler misiniz?
Hoşça kalın.
Ee, şey, benim adım Maşuka.
Aha.
Ya, yarışmaya Almanya'dan katılıyorum. Ee, otuz beş yaşındayım, bekarım. Bakar mısın? Alo, ben birini arıyorum. Sabahtan beri bulamıyorum.
Kimi arıyorsun?
Yengemi.
İyi, Allah kavuştursun.
E, bir dakika, belki tanıyorsundur Şehriban.
Ana. Sen nesi oluyorsun kız Şehriban'ın?
Ne?
Şehriban'ın nesi oluyorsun, nesi?
He, amcamın karısı o.
Ha. Bayağı da bir Almanya'dan gelmiş halin var senin.
Aha, evet. Sen tanıyor musun beni yoksa? Sabahtan beri onun evini arıyorum.
Evini mi arıyorsun?
He.
Ya önündesin.
Hadi be. Yenge! Şşt, yenge! Şşt, yenge!
Dur dur buraya gel, buraya gel. Bağırma ya, niye bağırıyorsun? Yengen evde değil.
E nerede peki?
Bizde.
Götüreceksin mi beni?
Efendim?
Götüreceksin mi beni?
Eve götüreyim evde bizde. Götüreyim buyurun.
Ee, şey...
İşte sonunda buldum. Gazanfer Nevizade, senin oğlun da benimki gibi geri zekalı gözünün önündeki hazineyi bulamıyor.
Ah, Karlos geldi. Herhalde ben bir bakayım şeye.
Ee, babacığım ben de geleyim beraber.
Canım. Gel kızım. Gel kızım. Hah, Karlos geldi mi oğlum?
Geldim babacığım. Bakın size kimi getirdim.
Yok artık.
Oh mein Gott, ich drehe voll durch, ey. Das hab ich, damit habe ich echt nicht gerechnet jetzt, ja. Bu ses tonu, bu bıyıklar.
Aynen kayna şokolade. Şehriban teyzenin akrabası evi sordu getirdim.
Olmaz bir şey ya, seni buldum burada. Hem yengemi hem de seni buldum. Oh mein Gott, ich drehe voll durch.
Karlos sen ne yaptın babacığım ya?
Yenge bak, uçaktan indim tamam mı? Ondan sonra Kandemir'i görene kadar her şey kabus gibiydi. Sonra işte kader beni buraya kadar getirdi. Öyle bir yorgunum ki bir bayılacak gibiyim yani.
La ben de şimdi bir bayılacak gibi oldum Maşuka.
Almanya'dan geldiniz değil mi? Sebep?
Love.
Lof.
Aşk. Amore. Aslında izdivaç programına katılacaktım ama vazgeçtim. Kandemir Bey bana nasıl, nasıl çarptıysa artık.
Babacığım, sen tanışıyor muydun daha önceden Maşuka Hanım'la?
Yarencim nereden tanışayım? Biz bu Bahadır'la bugün motorla gidiyorduk, önümüze çıktı. Allah'tan hiçbir şey olmadı.
Daha ne olacak? Beraber şampule yuvarlanmışız gibi hissediyorum kendimi.
Allah korusun. <laughs>
Ee, Maşuka. Hadi biz gidelim eve. Ee, çok sağ olun her şey için. Carlo terliklerimi ver yavrum. Ceyhun'a gittiğimi söylersiniz kuzum.
Tabii tabii tabii.
E, yenge daha nereye gidiyorsun ki? Gece daha yeni başlamış. Sen git, ben Ceyhun'a söylerim.
Kuzum hadi gel bir tuzlu ayran içelim. Benim tansiyon düştü.
E, Kandemir, e, size iyi geceler. Yarın görüşürüz.
Vay vay vay, bu nasıl tramvay?
Ah vah wunderbar.
Kandemir amca sana bir şey söyleyeyim mi? Bu kadın sana basbayağı yazıyor ha.
Hadi lan oradan.
Lan!
Oh, ne güzel Türk kahvesi koktu. Bana yaptın mı?
Gel, gel Maşuka gel. Gel otur. Kızım, insan da Almanyalardan buralara gelirken bir aramaz mı? Yenge ben geleyim mi, müsait misiniz değil misiniz diye. Ayıp.
E, telefonun var mı yenge? Anneme sordum, şeytan görsün o Şehriban'ın yüzünü dedi.
Halt yemiş o kadın. Halt yemiş. Yıllarca bir kez aradı mı acaba beni? Dul kaldım burada kucağımda bir çocukla.
Bilmiyorum işte. Sevmiyor seni.
Ben bayılıyorum ona.
Yenge, yüzümü nasıl buldun? Yaşlanmış mıyım? Vücut yaşım kaç sence?
Kızım sen Ceyhun'dan yedi yaş büyük değil misin? Otuz beşsin işte.
Ay yenge ya niye söylüyorsun yaşımı ya? Vücut yaşı başka, o başka. Atsana bir çaplak.
İyi misin sen? Niye şaplak atayım ben sana?
Vur işte, sert vur popişe.
Ama akşam akşam günah sokuyor ya Rabbim.
Nasıl sert ama? Spor yapıyorum. Her gün koşuya gidiyorum. Erkekler de bayılıyor bana.
Tövbe estağfurullah, vallahi başımıza taş yağacak. Maşuka kızım sen kudurmuşsun, Allah kurtarsın seni ya Rabbim. Bir şey diyeceğim Maşuka. Sen gerçekten şu evlilik programına mı katılmaya geldin Türkiye'ye?
He evet ama vazgeçtim.
Neden?
Aşık oldum yenge.
Kime?
Sevdiğim olmadan ben Almanya'ya dönmem.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?